Ik ben nu onderweg naar Rotterdam. Huh?
Je ziet er ook heel vaak langskomen. Vrouwen die bekeren naar de islam om samen met een Marokkaans te kunnen trouwen, zodat ze geaccepteerd worden door de familie.
Ja.
Ik denk van ja.
Op zich snap ik dat nog wel enigszins.
Nee. Ik snap dat niet. Dat wat gooi je je eigen identiteit opzij.
Nou, dat je echt bekeert niet, maar dat je, dat je, ja, dat niet. Ja, het lijkt me gewoon heel lastig dat je dan zeg maar.
Arkadaşlar günaydın. Şu an Amsterdam'dayım. Zaten bir yolları mulları çekmiştim eğer koyduysam. Bugün bir dakika şey tarihe baktım da bir Kasım iki bin yirmi dört Cuma. Bu arada burada Halloween'a mı Christmas'a mı bir şeyler hazırlanıyorlar. Ben anlamadım bu yeni yıla. Sokaklar mokaklar. Amsterdam bu arada çok güzel. Sadece Amst-, Belçika'dan Amsterdam'a gelirken trendeyken biraz sıkıntı yaşadım. Şerefsiz istasyon görevlisi kırk üç euro mu aldı. O kadar koydu ki bana. kırk üç euro mu alması. Baba Belçika Amsterdam trenlerini, artık o trenleri var ya, camlarını indiresim geliyor yani. Hiç var ya bak, tamam eyvallah Avrupa Avrupa çok güzel, ben de çok beğeniyorum ama orada şu an bir market A V M tarzı garip bir yerdeyim. Ee, baba bizim insanımız anlayışlı. Ben bir hani bir biletle alakalı bir sıkıntı oldu, bir şeyler oldu. Halimi anlatmaya çalışıyorum. Yani parasını veriyordum içeride biletin. Yani ben anlamadım fazla. More expensive yani daha fazla bilet parası aldı kırk üç euro. Neyse. Bazı haklar helal edilmezmiş ya. Neyse sadakamız olsun, bir şey demiyorum. Böyle neyse. Güne kötü başlamayalım. Bu arada burada bugün cuma günü. Baba bugün cuma sabah saat on buçuk mu ne burada. Türkiye'de on, on iki buçuk falandır. bire doğru geliyordur. Ha burada cami nerede? Amsterdam'da cami bilen var mı? Cuma. Cuma'yı kaçırmayalım. Vallahi. Neyse bir dolanayım, size dışarıları gösteririm.
Ja, als je rechtdoor ging, ging je zo in een museum.
Biraz alışveriş yaptım, bir şeyler aldım çıktım da. Ha, şura neymiş ya? Burada nasıl bir dükkan? Neyse. Baba burada herkes tatlıcıya bak. Herkes burada var ya. Avrupa'da yani. Belçika'sı, Amsterdam, Hollanda'sı falan. Yani bisiklet kültürü var ya. Gerçekten bisiklet olmayanı burada vuruyorlar herhalde. Ben anlamadım. Herkesin arabadan çok yani arabadan daha pahalı bazılarının bisikleti yani öyle diyeyim ben yani. O kadar bisiklette bisiklet bisiklette bisiklet. Oy. Öyle işte. Hafiften de yağmur atıştırıyor ve minik minik. De Ankara'daki Ankara'daki yağmurlar, fırtınalara böyle maruz kalınca insan Ankara'nın ayazını yiyince burada bir şey hissetmezmiş ya. <laughs> Biraz öyle yani. Aa bak mesela burada herkes çıplak heykel amına. Bu ne? Kilise mi bu? Böyle bir şey var arkadaşlar. Büyük cenede bir şey. Kilise herhalde. Ana ben camiye şey bakmadım. Dur. Diye bak. Sen ne olmuş sana böyle? <laughs> Pis, pis, pis. O ayı gibi üstümüze atlamasın. Buldum suyun üstündeki evleri. Aa yanındayım. Evet burası. Hatta şu köprüden mi çeksem ki size? Buradan daha mı güzel olur? Milletin evinde çekmiş olmayak da. Tekne falan var. Aa suyun üstündeki evler öyle gidiyor. Hepsi suyun üstünde. Bura tatlı ya. Tam yaşanılacak yer aslında buralar ya. Gerçekten. Şu sıra komple. Şu ileriden, şu siyahın olduğu yerden ileriye kadar full hepsi suyun üstünde. Zaten şu ayağımdaki ayakkabıya yüz euroya yakın para verdim. doksan beş yüz euro arası bir şeydi. Ya bu ayakkabının başına gelenler. Daha yeni aldım. Ayakkabı bir yerde tozlandı. Ben de gerizekalı gibi kendi başıma yıkamaya çalıştım. Ondan sonra kurutma makinesine attım ama kurutma makinesinde saatlerce ayakkabı takla ata ata ayakkabı yani. Bir tık sıkıntı oldu. Orijinal ayakkabıya bir şey olmaz diyorum, giyiyorum ama gerçekten ayakkabının o taklaları aklıma geliyor, üzülüyorum buradan. Bu ayakkabıya sesleniyorum. Üzgünüm. Bunun çatısının bir şeyini yapıyorlar herhalde daha. Herkesin evi böyle kendi kendine müstakil. Hep müstakil. Bu buralar iyi.
Alın size suyun üstündeki evler, al. Size göstermek için geldim ta buraya. Manzara da on numara. Herkes kayığında şeyinde teknesini de yanına çıkmış. Oradan oraya kadar ta ilerisi daha bu devam ediyor daha bayağı bir. Ta oradan oraya yani burada herkes ya tekne ya bisiklet yani. Böyle bir yollar olsa ben de yani bisiklet tekne. On numara. Neyse şöyle ne tarafa gideyim ya? Şu taraftan mı? O tarafın sonuna mı? Yoo, bu taraftan böyle gideyim bu sefer değil mi? Şuradan mı gireyim, buradan mı? Buradan geldiydik. Neyse ben bir yerden gireyim, böyle bir gezeyim bakalım bir yerlere. En kötü tekrar geliriz buralara. Ee, camiye geldim. Baba the mission completed ya. Vay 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 vay. Hemen şu arkada bir tane daha var da o da mescit bir şey yazıyordu Google haritalarda. Tam anlamadım. Türk, Türk bir şey yazıyor burada. Türk Mosque mu bir şeyler yazıyordu. Bakalım bir gideyim bakalım. Ne diyor? Aha, hem Türk bayrağı hem de Nederland diyor. Şimdi camiden çıktım, camide burada. Yemin ederim var ya, dayılarla bir ortam kurmuşum. Bir arkadaş olmuşuz. Ondan sonra fıstıklı baklavalar yedim. Mandalinalar yedim. Oy oy. Yemin ederim var ya. On numara ortam. Yani bir gün Amsterdam'a yerleşirsem bilmiyorum nerelere yerleşirim, ne yaparım ama bu Abdülkadir Geylani Camii benim burada benim ortam ya bundan sonra. Buradan Ali amcaya da selam olsun. Keşke hepsiyle bir toplu fotoğraf çekinseydik ya. Dayılar bak, bir sürü dayılar her zamanki gibi bak. Her zamanki gibi. bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz işte bilmem ne bilmem. Bir de iki bin beş ben varım her zamanki gibi. Vay be. altmış yetmiş yaşındaki dayılar ve on dokuz yaşındaki ben her zamanki gibi. Ya ben şu an e, nereden gideceğimi bilmeden gidiyorum. Geldiğim yön burası mıydı ki? Neyse. Biz yolumuzu buluruz her zaman ya. Gidiyoruz bakalım. <laughs> Çok da güzel bir cuma storiesi attım. Zehirden şifa, bazı insanlardan vefa beklenmez diye. Anlayan anlasın. Anlayan anlasın. Onlar çok da iyi anlar. <laughs> Hadi bye. Mithat abi aradı beni şimdi. Dedi Ahmethan dedi, konum attığım yere gel dedi. Balık yiyeceğiz seninle beraber falan dedi. Baba seviliyoruz ya bazı insanlar tarafından bu hayatta. Vallahi bak. Herkes nasibinin ekmeğini yermiş.
Bakalım Amsterdam, Amsterdam macerası. <laughs> Bir de var ya ben yüz tane video çektim. Hiçbirini editlemedim biliyor musun? Setlerden, oyunculuklardan, ünlülerle çektik. Ondan sonra bir sürü. Uuu. Aha, işte ben yanlış yola girdim. Ben bunu biliyordum. Buradan mı geç? Yok, bura milletin bahçesi ya. Şahsi bahçesi ya. Şey olur ya, sıkıntı olur mu? Oradan mı gidecektik ya? Neyse. Neyse gelecek gelecek inşallah hepsi gelecek. Yani biz bunlara iki bin yirmi dördün başında falan çektim hep. iki bin yirmi beşe gireceğiz. Bir ay var. Bir iki ay var. Kasım, Aralık aynen iki ay var. Daha bir tane video. Oğlum yanlış geldim ya. Dur ben bir şu konuma bir bakayım ya. Arkadaşlar. Oy. Bir balık yemişim. O Mithat abi, onun arkadaşı falan da vardı. Abi balık almış. Ne dedi? Türkçesi ne dedim bilmiyor Türkçesini de. Şeycesi, Hollandacası mı, Flamancası mı? Lekkerbek. Yemin ederim var ya. Leker leker lekkerbek yani öyle. Bir şey yok. on numara. Bu balık ya içinde full kılçık yoktu böyle büyük yani, yanına da böyle bir sos verdiler. Ve almış yani. Vallahi on numaraydı. Çok güzel balık. Niye çekemedin diye sorarsanız, niye çekemedim bilmiyorum ya. Orada ne güzel yedik, sohbet muhabbet falan derken hiç oraya çekemedim öyle ya. Çok çekebileceğim bir ortam yoktu. Arkamdaki ablanın, şu sarı arabanın önündeki ara ablanın üç tane köpeği vardı. Üçü de biri sağa biri sola biri öne bakıyor. Abla, <laughs> abla oturmuş orada bir şeyler bir şey yapıyordu. İşte köpekleri de onu koruyordu. Çok garipti. Yerde oturan var ya, hayvan gibi ayıydı sanki. Ayı ayı. Nasıl bir yer lan bura? Neredeyim? <laughs> Arkadaşlar burası ne? Burası ne? Abi bu ne? Böyle bir şey yok. Of of of. Çok iyi ya. Abi düşünsene burada evimin oldum. Denize sıfır yani yana. Suyun üstünde burada çoğu ev suyun üstünde zaten. Millet tekneyle onunla bununla geziyor. Of on numara ya gerçekten. Yani şurada evim olsa yani buraya da her gün burada olurum yani. Burada vakit. Orada da tekneler falan var. Şimdi oraya da geçeceğim birazdan. Buradan geçmek umarım yasak değildir. Şöyle bir yürüyüş yapayım.
Uf, işte evin burada, buradan iniyorsun ve su. Of. Gerçekten var ya. Oy oy oy. Böyle bir şey yok ya. Allah'ım umarım bana da nasip edersin. Yani yıllar sonra böyle bir ev, bilmiyorum, belki yıllar da geçmez ya o kadar. Benim her zaman kendime bir güvenim var ya bu hayatta. Of, çok iyi ya. Gerçekten var ya. Yani şuraya oturup bir çekirdek kola arkadaşlar. Yani şu çime oturup, çimleri de tertemiz yani. Hiç böyle şey yok. Şuraya oturacaksın. Yani sonra şurada of. Çok iyi ya. Gerçekten. Buraya bir ayrı bir şarkı yazılır yani bura. Yani <laughs> çok övdüm. Niye bu kadar övdün derseniz bilmiyorum ama şu an burada yani kamerayla ne kadar nasıl görüyorsun bilmiyorum ama gerçek dünya gözüyle baba gelin görün yani. Şu çimlerden şimdi belki ıslaktır, şuradan geçeyim. Evet, burası on numara. Evet, bakalım oradan sola dönünce ne çıkacak karşımıza. Of ya, ben gerçekten şuraya var ya saatlerce oturmak istiyorum ya. Böyle saatlerce oturup böyle bakmak istiyorum etrafıma, denize böyle. Baksanıza, oy ya evlere bak, hepsi böyle bilmiyorum yani suyun yanında. Daha da böyle devam ediyor bayağı bir böyle. Of, bir inmem lazım ya, bir ineyim. Of. Arkadaşlar burası ne? Of. Ya sanki bir bilmiyorum. Yoruma yazın. Şuradan böyle bir dizi mi film mi böyle bir çekilmişti sinema böyle. Buradan biri geçiyordu, kapı açılıyordu bir şeyler falan. Bak burası full böyle ıssız deniz gibi. Bilmiyorum burada bir şeyler. Biz de geçecek mi içinden? Yok ya, biz geçmeyek. Vay be. Yani var ya şu ortam, yani şuraya, yani bura full çim yani. Bura Ankara Millet Bahçesi'nin çimi gibi yani. Bura full çim. Daha böyle uuu sonuna kadar bir zaten okyanus mu deniz mi bura neyse artık. Bunun sonu yok.
Ama var ya bir gün belki izinlerini alabilirim. Ne yaparız, ne ederiz bilmiyorum ama şöyle bir kayığımızı, teknemizi alıp şöyle bir açılırız. Açıkta şöyle bir mangal, partiler böyle. Uf var ya buraya oturacaksın arkadaşlarınla, çekirdeğini kolanı alacaksın. Kahveni çayını alacaksın. Şuranın manzarasında ya ne dert kalır, ne sıkıntı, ne konuşmalar yapılır burada var ya, ne vakitler geçirilir. Gerçekten bak daha ilerlere yürüyeceğim. Ama şu an sadece biraz bir sıkıntım var, biraz tuvaletim geldi. Yani denize buradan döktürsem sıkıntı olur mu? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ne, ne güzel bir yer burası ya. Da şurada bir e, bank vardı. Oraya oturdum. E, denizin kenarında şarkı falan yazdım. Bakalım ya, hayat çok acımasız, çok garip. Bazı haklar helal edilmezmiş ya. Bazı şeyler bilmiyorum ya. Hayat gerçekten gerçekten göründüğü gibi değil. Bunun bir de sahne arkası var. Kamera arkası var. Yani uğradığımız kahpelikler olsun. Bir şey demiyorum ya. Zamanı gelince zaten zamanında ben yaptığımız icraatlar, yaptığımız ağır konuştuğumuz sözler oldu. Yer, yerinde ve zamanında ama zamanı gelince her şey tek tek konuşulacak. Vay be Amsterdam. Acaba burası ne sokağı ya? Böyle geziyorum falan ama ne diyor? Verlangen, Verlangen gibi bir şey yazıyor. Yani bu sokağı ben kendime alalım şu an. Bu benim şeyim olsun. Bura benim mekan olsun ya. Kimse yok. Sadece ben varım yani. İstesem bağırırım. Sesimi duyan yok mu? <laughs> Buranın sonuna geldim. Buranın sonunda böyleymiş. Şimdi şu manzaraya karşı bir... Şu abi gitsin de bisikletle arkamdan gelmiş. Şu manzaraya karşı yani bir çövdürmezsem olmaz çünkü çok fenayım. Deniz fenerinde biri var mı? Işık yanıp sönüyor orada. Ah, vallahi nereye yapacağım ya? Şu deniz fenerinde biri var mı ki ya? Bir de burada yılan çıkar diye o kadar korkuyorum ki. Abo, abo. Bugünleri de mi görecektik? Bu ne oğlum, bu mezarlık falansa işemeyek ya diyeceğim de tövbe estağfurullah.
Bu ne? Böyle bir şey var. Bu ölmüş mü? bin dokuz yüz seksen yedi iki bin on dokuz diye ölmüş de bu. Buraya mı gömdüler? Ben anlamadım ben. Tövbeler olsun ya Rabbi. Vallahi. Heh, iyi ki de işememişim. Tam arkamdan iki tane bisikletli geldi. Vallahi rezalet durum olurdu. Artık yavaştan dönüyorum. Geldiğim yolu, yolda var ya. Bura çok güzelmiş ya, ben burayı çok beğendim. Bazen böyle şey bir şeyler yazmışlar, bazen böyle bir yazıyorum şunun üstüne falan bir yerlere yazır. Keşke yanımda kalemim olsaydı, ben de R M yazardım. R M. R büyük harfle büyük R nokta M nokta nokta R M. R M. Acaba R M olacak mı ya ileride? Herkes evinin önünde teknesini park etmiş, gemisini park etmiş. Ta karşılara gezenler var. Annem görüntülü aradım diyor burası Beyşehir Gölü mü? <laughs> Öyle bir espri yaptı tabii. O ses ne lan? Bir müzik, bilmiyorum, şu çalıların arkasından şuradan bir ses geliyor ama anlamadım. Aynen aynen orada bir şeyler söylüyorlar, çalıyorlar, konuşuyorlar, anlamadım. Öyle işte. Allah bilir bu kamerayı bir daha nerede açacağım. Kesin böyle güzel bir evler mevler gördüğümde açarım yine herhalde de. Hadi bay. Ha, az önceki yer bu işte, onu gösterdiğim. Herhalde bura bu. Bunu koyduklarına göre. Size burayı çekmiş miydim? Bura böyle bir yer işte. Çekmiş oldum hemen. Ay, yakalayamadım, telefonda konuşuyordum. Şurada bir çan çalıyordu. Çan mı bilmiyorum, bir şeyler çalıyordu. Lego mağazasına geldim. kırk euro falan böyle büyük setler kırk euro. Devasa bir set var şöyle. Şunlardan falan var. İki tane alana on beş euro diyor. Bunlar çok pahalı şeyler değil mi normalde Türkiye'de? Bilmiyorum. Figürler falan. Böyle şeyler var. <clears throat> Hmm.
Aha pasta. Uuu kruvasanlar. Ne kadar ucuz bunlar. Ne kadar güzel donatlar. Var ya şu kruvasanlar dünyanın en güzel şeyi.
Bir ekmek yedi.
Ha, o ekmeklerden. Ha, burada her şey böyle paketli değil mi?
Aha gel
Hiç bir yarım kilo alayım, iki kilo alayım, bir kilo alayım yok. Hepsi paketli.
O, o öbür de var bak.
Ha öbür öteki tarafta mı?
Var, onlar da var.
Şuradakiler küçük patates, buradakiler büyüklerinden. Ne abi o?
Çikolata.
Ee, deniz şeyli.
Hangisi istiyorsan. Atabilirsin. Sepete at. İste, istediğin birine bir şey ısmarlarsın.
Sağ olasın.
Onun içine giriyor. Yoğurt var.
Allah. Bu reyon benlik değil. Ben çok sevmiyorum da soran moran olur diye. Aa, yılbaşı için böyle çikolatalar falan var. Ucuz. iki lira, üç lira, bir lira.
Bunlar peynir çeşitleri.
Ha, peynir. Umarım fiyatlar gözüküyordur da gözüküyor aynı. Uuu, işte bura benim reyonum baba. Hacı bura benim reyonum. İyi lan cipsler falan. Böyle falan, Lay's falan.
Şey istiyor musun? Çip istiyor musun?
Cips mi?
Evet.
Akşama bir tane alalım istiyorsun abi. Hangisi var mı beğendiğin?
Benim beğendiğim, ben beğendiğim bir şey değil. Sen kendine bak.
Pringles'lar var.
Çok şeyli olanlar, baharatlı olanlar var, acı olanlar. Acısı olan.
Sütlere bak. bir seksen beş koca bir, bir buçuk litrelik.